Çocuklar.
Ne kadar hızlı sürüyorsun arabayı. Biraz yavaş gitsek iyi olur ormanda.
Geldik bile.
Geldik mi? Nerede kamp yapacağız?
Burada.
Şey, hayvanlara biraz yakın, şöyle biraz uzakta mı dursak? Şöyle. Ne dersin?
E ama ağacın yanında yapmak istiyorduk.
Hayvanları mı gözlemleyecektik biz burada?
Evet.
Tamam.
Bir, bize sardı, sardırmak isteseniz sardırmasın diye gözlemlemek için.
Tamam. O zaman geldik. İnebiliriz.
Evet, ne biliriz.
Hmm, hava müthiş. Bol bol oksijen var. Hadi gel sen de oğlum.
E, fakat o ada orası suyun içinde.
Evet. Burada bir ada var. Yüzerek geçeceğim.
Merak etme çocuğum. E, babam onu karaya çıkarttı.
Adayı nasıl karaya çıkarttı acaba?
Ben de bilmiyorum.
Hey, bu ağacı, ağaçları mı kesmişler?
Hayır.
Ama bak burada kesilme parçaları var.
Onlar e, süt için kesin başka ağaçlar kesim, kesilerek yapılmıştır.
Bak oğlum, burada bir uyarı var. Burada ne diyor? Ağaç kesmek yasaktır diyor.
O yüzden yapmamışlardır ağaç kesmek. Bir de bir de yaklaşmak yasak.
Hey, burada bir baykuş var. Baykuşun yumurtası düştü. Yardım etmeliyiz. Acaba o ağaç biraz rahatlasın diye mi çevresindeki ağaçları kestiler? Dalları güzelce uzasın diye.
Bence zürafa yedi çünkü o ağaç yer.
Hmm. Bizler belgeselciyiz oğlum. <clears throat> Yani belgesel çekiyoruz. O yüzden <clears throat> sen de büyüdün. Artık bizimle böyle arada bir ormana gelebilirsin. Şimdi kameramızın kurulumunu şuraya yapalım.
O kamera değil anne, kamera arabanın üzerinde.
Tamam, iki yerden kamera kurulumu yapalım ki bir yerden kaçırdığımız görüntüleri bir yerden alabilelim.
Durun ben buraya kamera görmemiz için yapayım. İşte kamerayla arabaya bağlandım.
Tamam. Şey, sen hala neden inmedin?
Neyi denemedim?
İnmedin aşağıya, onu dedim.
E, onları çağırar.
Çağlar mı? Geliyorum.
E, hem de Lego'nun ismi de.
İndim.
Hey, yanımda ağaç kesmek için makine de getirmiştim ama buradaki ağaçları kesmek yasakmış zaten. Doğru da değil. O yüzden bunu buraya koyabilirim.
Merak etme babası, burada bir tek ağaç kesmek yasak. Bir tek bu ağaçta ağaç kesmek yasak. Çünkü yumurtalar. Diğerlerinde yumurta olmadığına emindim. Eminim.
Hey, bakın burada bir keçi ve keçi yavrusu var baba. Kamerayı onlara doğru çevireyim mi anne?
Ee, o izleyen kamera artık. Ben ona izleyen kamerayı açtırdım. Durun fotoğrafını açayım. Fotoğraf oranını açtım. Fotoğrafını çekeyim mi?
Başka neler var ormanda?
Aslan, kaplan, jaguar, timsah, fil.
Ama ben korkarım.
Ne? Ee, bence sen ona e, sen bence arabanın içinde kalsın daha iyi.
Pekala. Bence hepimiz şimdi tekrar arabaları, arabaya binip biraz ormanda gezelim ve yukarıdan kameraya çekelim. Ben yukarıda dursam iyi olur. Kamerayı onlara göre ayarlarım. Sen yukarı bin istersen. Aa, ikimiz de yukarı çıkalım. Gel. Arabaya bir şey olmaz. Yukarı çıkalım. Neredesin?
Yukarıya ben senden önce çıkayım.
Ay. Dikkatli ol.
Babası kapıları kapat. Çağlar kapıları kapat. Tamam Tuğba.
Tamam. Ben de kameranın yanında duracağım. Ve kameraya açı vereceğim.
Bizim ağaç kesmemiz gerekiyordu anne.
Hayır. Ormana zarar vermemeliyiz.
Doğru ama bir tane ağaç kesmemiz gerek anne.
Hayır. Bu hiç iyi bir şey değil. Evet. Bak çevrede ne var? Bir kanguru,
Em, ar, em, e, anne boş yere gelsinler tamam mı? E, sudan geçmek istesinler tamam mı?
bir zebra ve bir aslan. Hey, o da ne? Burada bir zürafa var. Maymun ağaçtan aşağı inmiş. Bak köprüde bir at var.
O köprü değil karaymış.
Bak şurada bir köprü var ya. Suyun ortasında.
O köprü değil. Şurada mavilik olduğu için o köprü değil.
Şurayı diyorum.
O köprü değil kara.
Tamam. Bu da ne? Bak bir hipopotam bile var. Keşke yanımıza karpuz falan alsaydık. Onlara verirdik. Sessiz olmalıyız. Onları doğal ortamlarında gözlemlemeliyiz ve onlara rahatsız etmemeliyiz. Evet, kameranın açısını değiştirdim. Zebrayı güzelce çekelim. Hey, gergedan bizden rahatsız oldu galiba. Şöyle biraz çekilelim. Şurada bir hayvan daha var eşeğin arkasında. O da ne? Ben tanıyamadım onu. Sen tanıyabildin mi?
Çita.
Çita. Aman tanrım. Çok güzel görünüyor. Kamerayı ona doğru çevirsem iyi olacak.
Hey, rahatsız oldu galiba. Haklı. Tamam, biraz daha şu tarafa gidelim. Bir şey oluyor. Gergedan. Ona zarar vermeyeceğimizi söyler misin oğlum?
Gergedan sana vermeyeceğim. E mama gergedan anlamaz değil mi?
Anlar. Neyi anlar biliyor musun? Cümleleri değil ama insanların hislerini anlar. Kötü insanları hayvanlar hemen hisseder. Gergedan uzaklaştı bak. Suya doğru yaklaşalım. Bakalım başka ne hayvanlar var. Bak fil su içiyor. Gölün kenarında. O da ne anne? Timsah bile var burada. Evet.
Anne.
Bak orada bir timsah.
Anne şurada çar olsun. Em, anne şurada em, ama onların yaklaştığı yerde çar varmış.
Yaklaşalım kameraya.
Çardan da aslanı görmemişler.
Hı?
Hem orada çar varmış, çardan da aslanı görmemişler. Hem de şurada çarı.
Tamam.
Hem oradan aslanı görmemişler.
Tamam.
Çünkü aslan çalılıkların arkasında içindeymiş.
Tamam. Hey! Kamerayı bir yaklaştır. Şurada bir şey görüyorum. Bir aslan. Tamam aslan, sakin ol, uzaklaşıyoruz. Onlar kendi alanlarını korumaya çalışıyorlar. Çok haklılar. Evet, şuradan yavaşça gidelim. Bu gece burada kamp yapalım ister misin?
Evet. Marshmallow da yeriz.
Marshmallow mu? Ama ormanda ateş yakmamız yasak. Bunun için şey yapabiliriz. Hmm.
Piknik.
Hayır, ben karavandaki e, ocakta senin için marshmallow kızartabilirim. Çünkü ormanda ateş yakarsak yanlışlıkla ormanda yangın çıkabilir. Ve burada faydalanan, yaşayan bir sürü hayvanın zararına olur. Ayrıca bir ağacın büyümesi ne kadar uzun yıllar sürüyor biliyor musun?
Hayır.
Çok uzun yıllar sürüyor. O yüzden ormanları korumalıyız. Bak burada bizim kendi senle beni de çekmiştim. O fotoğrafları yansıtıyorum bilgisayara. Hı, canım kahve istedi.
Sonra anne arkanda gergedan var.
Bir kahve. Gergedan mı?
Ama aynı gergedan.
Evet, o bizim ona zarar vermeyeceğimizi biliyor. Bence birazdan uzaklaşacaktır.
Bence su içmeye geldi. Zaten su içiyor.
Evet.
Bakalım arkadaş, arkadaşımız Zebra gelecek mi?
Bak uzaklaşıyor.
Ya anne, ben uzaklaştıracağım. Gözleri kapalı uzaklaşsın. Çünkü gergedan gözüyle açık uzaklaşsın ama gözleri hiç görmediği için, gözü güzel görmediği için yanlışlıkla fotoğraf çekme makinesine toslasın.
Öyle mi?
Çünkü gözleri iyi görmüyor.
Eyvah, galiba bizim kameramız da çarpacak. Tamam, ben onu düzeltirim.
Ama ama bozulduğunu görmüşler gerçekten.
Bu darbelere karşı dayanıklı, merak etme. Şimdi ayarlayacağım. Evet, işte oldu.
Babası kamerayı öyle çevir.
Gece boyu kayıtta olacak bu kamera. Gece boyu hayvanların ne yaptığını görebileceğiz.
E, şu kamera, şu kamera arabayı gösteriyor.
O kamerayı da e, ormana doğru ayarlarsak iyi olur. Farklı bir açıdan görsün. Sonuçta güzel bir belgesel olması gerek.
Anne müdür kal.
Hey, arabamızla ilgili bir sorun oluştu galiba.
Merak etmeyin ben.
Tamam, düzeltiriz birlikte.
Merak etmeyin ben tamir ederim.
Tamam. Ben şu ağaca bakacağım. Baykuş hala burada. Baykuşlar kafalarını çok büyük açılarda çevirebiliyorlar, biliyor musun?
E, sessiz olun bak uyuyor. Çünkü gündüz.
Aa evet. Tamam, hadi gidelim. Bir sonraki oyunda görüşürüz.
Aa, o yumurtayı düşürdüm.